Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birbirinden yaratıcı ve inanılmaz fotoğraf hilelerinin nasıl yapıldığını izleyeceğiz. Ancak videoya başlamadan önce arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçenlerde kanalımın analitiklerine baktım ve fark ettiğim şey şu ki gerçekten <laughs> üzülerek söylüyorum bunu. Videolarımı izleyenlerin yaklaşık olarak yüzde yetmişi bana abone olmayan izleyiciler. Dolayısıyla eğer kanalıma da abone olursanız bu videoyu izledikten sonra beni çok ama çok mutlu edersiniz. O zaman daha fazla lafı uzatmadan hemen başlayalım. İlk videomuzda arkadaşlar bu fotoğrafçı anladığım kadarıyla profesyonel fotoğrafçı olsa gerek. Böyle e, hair flick, yani böyle saçlarını <laughs> atıyorlar ya. Öyle bir fotoğraf çekiyor. Birkaç tane farklı sonucu var. Bakalım hangisi bizim favorimiz olacak. Böyle bir tozlar, bir şeyler. Ne ki acaba? Tebeşir tozu falan mı? Oo. Oo. Wow. Wow. Bence kesinlikle ve kesinlikle birincisiydi yani. Gerçekten de çok güzel ya. Yani bırakın bu şekilde böyle yaratıcı ve profesyonel bir şekilde fotoğrafımın çekilmesi. Yani normal bir şekilde bile fotoğrafımı çeken kimse yok etrafımda. Sürekli olarak selfie çekmekten gerçekten de çok sıkıldım. Okay. İnsanlar gerçekten çok uğraşıyorlar ya. Gerçekten çok uğraşıyorlar yani. Böyle bulutların üzerinde, of çok güzel. Bulutların üzerinde uyuyor gibi. Ya bayağı güzel gerçekten de çok güzel ve çok yaratıcı. Ama böyle bu tarz fotoğrafları çok basit bir şekilde Photoshop'la da yapabilirler diye düşünüyorum. Hani o kadar makyaj, o kadar işte e, gidiyorlar, alıyorlar, para harcıyorlar, zaman harcıyorlar vesaire falan. Onun yerine Photoshop'ta da çok rahat bir şekilde yapabilirler diye düşünüyorum yani. Hani Photoshop'u o kadar iyi kullanabilen bir insan değilim ama yapabilirler herhalde. Bu videoda ise bu kız duman bombasını tutuyor ve duman bombasının geldiği yöne doğru yürüyor. Bakalım neler çıkacak ortaya. Wow. Bayağı güzel, bayağı yaratıcı olmuş. Ama dediğim gibi bence bunu da Photoshop'la yapabilirlerdi. <laughs> Aa, bu videoyu ben biliyorum. Gerçekten çok hoş. <laughs> Wow. Bu salıncaktaki bayağı güzelmiş. Ama bunlar gerçek modeller. Yani hani böyle benim gibi kameranın karşısına geçip böyle poz vermeye çalışan insanlar değiller. Bunlar gerçek mankenler, modeller, modeller. Bunlar gerçek modeller. Bunların işi bu yani. E, dolayısıyla bunlar da çok güzel bir şekilde poz veriyorlar. E, kameraman, profesyonel kameraman, profesyonel bir şekilde fotoğraf çekiyor. Böyle telefonla gelip de selfie falan çekmiyor. Dolayısıyla o da güzel bir şekilde fotoğraflarını çekiyor ve pata! Wow. Wow. Çok iyi fotoğraf. Aşırı iyi fotoğraf ama birazcık hani mesela o yaprakları koyduğun zaman böyle toz, toprak falan onları da koyuyorsundur diye düşünüyorum. Yani her şeye böyle bir yorumum var değil mi? Ve bu <laughs> yorumların hepsi böyle ters bir şekilde gidiyor. Sen ne yapıyorsun? Bulutları tutuyor bu da. Pamuk tutuyor ama bulut, bulut tutuyor gibi. Süper güzel şeyler çıkacak şimdi, ben eminim. Bayağı güzel. Gene Photoshop'la yapabilirlerdi belki ama neyse. <laughs> Orijinal filtreler. Ay çok iyi ya. <laughs> Bayıldım yalnız. Benim en favorilerim bunlar. Ciddi anlamda bu videoya büyük bir gerçeklik, gerçeklilik, <laughs> gerçeklililik katmış. Evet, bir tane daha model. Oo. Bayağı güzel. Bayağı güzel. Bayağı profeş. Uf, çok güzel bir şey geliyor şu anda. Çekemedim ben. Wow! Şahane! İnanılmaz güzel. Böyle süt koydu, şey yaptı. Güzel. Biz böyle süt banyosu falan yapamıyoruz ya. <laughs> Bu da yabancıların fotoğrafını çekiyormuş. Onun ebeveynlerine şey yapmış. Oo.
Çok güzel çekiyorlar ya. Çok güzel çekiyor. Yani bu hani modelle falan da alakalı, yani her şeyle alakalı da işte bu profesyonel fotoğrafçılar işte ışığı nereden geldiğini biliyorlar, anlıyorlar, ona göre fotoğrafları çekiyorlar, işte e, modeli ona göre yerleştiriyorlar, kamerayı ona göre yerleştiriyorlar vesaire. Her işte olduğu gibi bunda da eğer profesyonelsen, eğer ne yaptığını gerçekten de biliyorsan şahane şeyler çıkarabiliyorsun. Wow, çok hoş. Çok güzel ya gerçekten. Bayağı yaratıcı yani. Aa, düşeceğim. <laughs> Ailem benim e, fotoğraf çekebileceğim hiçbir zaman inanmadı. Ama ben çok ısrar ettim. Sonuçlarına bakın. <laughs> Şimdi gene birilerinin fotoğraflarını çekiyorlar. Wow. Ay çok güzel, çok şeker. Ay bayıldım, çok bayıldım. <laughs> Burada İspanyolca veya Portekizce diyor. Anlamadım ne demek istediğini. Anlayan varsa yazsın arkadaşlar. Ama işte kızın fotoğrafını çekiyor yani. Aa, çok tatlı. <laughs> Wow. Çok iyi ya. Bayılıyorum böyle yaratıcı şeylere. Gerçekten de çok iyi yani. Özellikle o etek şahaneydi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizin bildiğiniz böyle fotoğraf hileleri var mı? Bu şekilde fotoğraf hileleri yapıyor musunuz? Bu şekilde fotoğraflar çekiyor musunuz? Veya bu şekilde fotoğraflar çeken bir arkadaşa sahip olan çok nadir ve çok şanslı insanlardan biri misiniz? Aşağıda yorumlarda bekliyorum. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.